Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da şu an için yükseliş ivmesi devam ederken Pegasus hissesini de inceleyelim. Pegasus hissesine baktığımızda alış teyit, Golden Cross alış sinyali, borsa yazılımında trade yönümüz tamamen yükseliş ve işlem aç sinyali gibi tüm detaylı sinyaller borsa yazılımında geldi. Yukarı yönlü hareketlilik başlangıcıyla beraber 258.25 borsa yazılımının bize vermiş olduğu hedef 259.5 direnç, 269 direncimiz var. Alış teyidimiz ve yukarı doğru hareketliliğimiz devam ediyor. Hedefe ulaşabiliriz ki hedef üzeri işlemler 259.5 üzeri işlemler gerçekleşirse çok rahat 269'ları da test etme ihtimalimiz yüksek. Daha önce hisse bu bölgelerden düşüş yaşamıştı. Hangi gün altına düştü? Çarşamba günü 19 Mart çarşamba günü hisse 269 altına düştükten sonra test aşaması gerçekleşti ama kıramadı. 222.25'e kadar gerilemişti. Şu anda da alış teyidimizle beraber yükselmeye devam ediyoruz. 258 hedef, 259.5 direnç, kırabilirsek 269 şeklinde de yukarı doğru hareket etmeye devam edebiliriz.